Ben biraz daha farklı bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz her toplumda çok çeşitli insan oluyor, çok çeşitli düşüncelerden, fikirlerden insanlar oluyor. Dolayısıyla hepsinin farklı konuları, farklı sorunları olabiliyor. Hepsi sesini duyurmak istiyor. Hepsinin haksızlığa uğradıklarını düşündüğü veya hak aradıkları, adalet, eşitlik istedikleri çeşitli noktalar oluyor. Bu noktada farklı bir tavra girilebiliyor. Bu dejenerasyon olarak bunu ben anlatmak istiyorum. Herkesin aslında normal bir itidalli bir hayatı varken bu tip çatışma ortamlarında, fikir ayrılıklarında veya hak arayışlarında, eşitlik arayışlarında kimi insanlar ahlaklarından, kişiliklerinden ödün verebiliyorlar ve ahlaki bir dejenerasyon, üslup dejenerasyonu, tavır dejenerasyonu gözükebiliyor. E, halbuki e, bunlar çok makul. Elbette haksızlıklar, yanlışlıklar, hatalar olabilir. Bunlar dile getirilebilir. Ama bunlar dile getirilirken e, farklı üsluplara girmeyi hiçbir zaman makul karşılayamayız. Çünkü negatif eylemler, negatif tavırlar, negatif üsluplar her zaman negatif şekilde sonuçlanır. Bunların bir faydası olmaz. Hem kişinin kendisine hem aradığı hak, eşitlik, adalet anlayışında sonuç getirmesi açısından hiçbir fayda getirmez. Bu sıkıntıları e, yaşarken insanların yine en güzel üslupla konuşmaları gerekir. Ne tip, ne tip bir dejenerasyon görüyoruz? Modernlik, çağdaşlık, e, medeniyet adı altında hakarete e, varan, e, karşılıklı çekişmelere varan, kızgınlaşan, saldırganlaşan, e, inatlaşan, çekişen insanlar görebiliyoruz. Halbuki bunlar e, çocukça yöntemlerdir ve gerçekten ciddi konuları e, peşinde olan insanların bu e, duruma düşmeleri şaşırtıcı. Bunların çünkü sonuç vermeyeceği çok belli. Akılcı yöntemlerle, mantıklı yöntemlerle insan her zaman sonuç alabilir. Fakat e, bu dönemde çeşitli e, televizyonlardaki dizilerde, e, işte tiyatrolarda, gazetelerde, birçok yerde, müzik kliplerinde insanlara gösterilen bir modernlik e, ve çağdaşlık anlayış var. Aslında bu modernlik ve çağdaşlık değil. Kanun tanımayan, şiddete eğilimli, insani değerlere önem vermeyen, insanlara saygı duymayan, kavgaya eğilimli bir insan karakteri çok modern ve çağdaş olarak gösteriliyor. Bunun etkisinde kalan kimi gençler de bu tip hak arayışlarında bu üsluba girmeye çalışıyorlar. Halbuki bu gerçekten sadece bir vakit kaybıdır ve insanın kendisine, mesela Müslümanın kendisine bir saygısı vardır. Allah'tan korktuğu için ikinci bir kişilik göstermeyi zor anlarda, sıkıntı anlarında, sabır gösterilmesi gereken zamanlarda o güzel kişiliğinden, güzel ahlakından ödün vermeyi kendine yakıştırmaz.
Hı hı.
Cahiliye insanlarında bu yoktur ama onlarda da bir prestij kaygısı vardır. Bu insanların da aslında sırf bu sebeple dahi Bu tarz bir durumla karşılaştıklarında çift e, kişilikli bir insan olmayı kabul etmemeleri beklenir. Bir anda e, sabrı taşan, tahammülsüzleşen, sinirlenen, öfkesine yenilen, e, çocukça sözlerle büyük bir meseleyi halletmeye çalışan, çekişen bir insan olmayı kabul etmemeleri gerekir. Fakat onlarda da tabii ki Allah korkusu olmadığı için bu prestij yeter, e, kaygısı yeterli olmuyor ve bu tuzağa düşüyorlar. Sonuçta ortaya dejenere olmuş bir üslup, dejenere olmuş bir tavır çıkıyor. Halbuki bu şekilde olmaz. Bununla hiçbir sonuç elde edilmez. Bunu zaten Müslümanlar başta çok iyi bilirler. Ama inanmayan insanların da mantık yoluyla dahi e, bunun sonuç vermeyeceğini çok e, net bir şekilde görmeleri gerekiyor inşallah.
Gülgüncüm, güçgüçcüm diyecektim.
<laughs> Doşçum.
<laughs> Güçgüçcüm <laughs> inşallah.
<laughs>
Bazı e, yani o tabir uygun olur mu bilmiyorum da yeni yetme gençlik de şimdi Twitter'da kendilerince bazı kişileri sürekli e, ne, ne derler? Alay demeyeyim de işte yani şaka yaptıklarını zannediyorlar. Mesela bir şey yazıyorlar. Onlara karşı cevap verirseniz hemen yazıp resimlerini çekip yazışmalarını falan ve bunun da hiç fark edilmediğini zannediyorlar. Halbuki yani ilk kelimelerinden itibaren zaten hem amaçları hem her şeyleri çok belli oluyor. Fakat işte o gençlik heyecanıyla bayağı bir e, acarlar <laughs> yani kendi çaplarında. Fakat e, ben şimdi özellikle böyle gençlere son dönemlerde cevap vermeye başladım. Çünkü hayatlarında hiç olmazsa bir an bile olsa şefkatin üslubunu yaşasınlar diye hem iltifat ediyorum hem e, sevgi, şefkat sözleri kullanıyorum. Onlar da işte hemen böyle çok heyecan kapılıyorlar. Zannediyorlar ki karşılıklı konuşma içinde söylediklerini biz ciddiye alıp onlara o yüzden cevap veriyoruz zannediyorlar. Zannedebilirler, onun için bir mahsur yok. Fakat burada önemli olan şefkat eksikliği oluyor. Yani senin de anlattığın gibi bir insanın dejenerasyona kapısının açılmasının sebebi şefkati görmemekten kaynaklanan, gerçek sevgiyi yaşamamalarından kaynaklanan daha dejenere olur, üslubunu daha da bozarsa kimse onu ezemez. Mantıkları bu oluyor gerçekten. Kimsenin ezmemesi için şu anda sosyal medyada özellikle yeni jenerasyon arasındaki üsluba baktığımızda gerçekten insan e, bir an önce düzelmesi gereken, Kur'an ahlakının bu insanların da arasında yayılması gereken, tabii ki hepsini tenzih ederim, çok önemli bir gerçek olduğunu bir kere daha hatırlıyor. E,